80 maddelik torba kanunun dikkat çeken başlıkları şu şekildedir. Fahiş fiyata katlamalı ceza, deprem bölgelerindeki illerde fahiş fiyat artışlarına karşı katlamalı ceza uygulanacak. İlk konut haricinde BSMV, banka sigorta ve muameleleri vergisi, BSMV, konut kredileri için sadece ilk konut için istisna olacak. Diğer konutlardan BSMV alınacak. Sosyal medya fenomenlerinin vergilendirilmesi. Sosyal medya fenomenlerinin vergilendirilmesi yeniden düzenleniyor. KKM süre uzatımı, kar amacı gütmeyen kuruluşlar, KKM, hesaplarından elde edilen gelirlere sağlanan kurumlar vergisi istisnasının süresi 30 Haziran 2024 tarihine kadar uzatılıyor. Ceza ödemeden yurt dışı çıkış yasağı. Yurt dışında yaşayan Türkler, trafik cezalarını ödemedikleri takdirde ülkeden çıkış yapamayacaklar. Ayrıca torba yasa içeriğinde ev hanımlarına emeklilik, aile ve gençlik bankası kurulması, evlilik kredisi, taşerona kadro gibi konular da araştırılmaktadır.